Yıl boyunca beraberdik. Hepsi benim e, oyuncum, katılımcımdan da öte dostum, arkadaşım, kardeşim oldu aslında. E, ve bu doğal bir şekilde ilerledi. E, kulübümüz
Diyorum artık. Şey yapalım. Alt birimimize katılımcı alıyoruz. Ee, ona geçelim diyorum hep beraber.
Bir şey diyebilir miyim hemen?
Ufak bir ekleme.
Tabii benim diyeceğim üç şey var arkadaşlar. Bir tanesi. Öncelikle bugün fotoğrafımızı çektiği için Suzan Gülse Yılmaz'a teşekkür ederim.
Tamam.
Bu ne ya? Çarşamba pazarı yemin ederim.
Ee, evet arkadaşlar genel kurulumuzu icra eyledik. Saatimiz kaç? Benim hastane randevum var.
Ha.
Saat kaç?
Dur bakamıyorum. Saat eee üçe. Üç on.
3'e 3'e çeyrek var.
Aynen. Sen kaçtaydı?
3'te.
Git.
Ya ne gideceğim ama? 15 dakika o 15 dakika geç gidemiyor musun?
Tamam. O mesela geç gidebiliyor musun?
Şöyle bir duyuru var size.
Merhaba. Neye kaydolacaksınız?
Hello. Sosyal, sosyal. Bir de Erhan Atabay'ın oldu.
Bir de standa gel.
Galiba. Emin değilim.
Tamam. Merhaba. Neye kaydolacaksın?
Merhabalar. Dramaturjiye kayıt olacağım.
Standa da kaydol.
Ne?
Stand.
Standa niye?
O gel. Güzel oluyor.
İkisine birden oluyor mu?
oluyor tabii ki. Hepsine bir de kaydolabilirsin.
Tamam ona da kayıt.
Benim planım seneye sayman olmak.
Oo, sene değil ama iki senen var bu arada.
Niye lan?
Üçüncü senende asıl olabiliyorsun.
Ben mezun oluyorum.
Yapacak bir şey yok üzgünüm. Merhaba. Ne katılmayı düşünüyorsun?
Ben standa katıldım.
Niye?
Standa katıldım.
Harikasın işte bu. İşte bu.
Iy. Merhaba. Niye katılmak istedin?
Stand.
Harika. Gülse Kaya.
Bize neden katılmalılar?
Çünkü biz Aynen.
Her şeyiz.
Her şey kulübü her şey.
Arkadaşlar seneden katılmalılar.
İnsanlar doğru yerde.
Çok güzel.
Stansı diye kayak geçme onlara. Onlara kıyak geçme. İnsanlar kaynaşmak, sosyalleşmek istiyor. Bu yüzden sosyal aktivite.
Sadece teknik. Başka hiçbir şey yok.
Arkadaşlar grafik tasarım burada. Kaçırmayın bakın.
Serra yemeyin. Serra yemeyin. Merhaba, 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 merhaba.
Merhaba.
Neye kaydolacaksınız?
Aa, hiçbir yere.
Kayıt olmuyoruz.
Ne münasebet canım.
Eğitimciyiz.
Hayırlı yılbaşıları herkese buradan. Ee, Gülse Kaya'nın kanalına merhaba.
Bir şey duyamıyorum ya. Ebrar sus artık.
Gülse Kaya, Gülse Kaya burnumdaki yamukluğu çekmeye çalışıyor şu an gibi hissediyorum. Yapacak bir şey yok. Benim kombini bir çek. Bir kardeşimle bizi bir fit çek.
Bir dakika.
Bitecek. Bugün Ma- Matrix ne oldum?
Aa, Gülse Kaya bizleri bugün aa, konuk etti kendileri. Genel kurulu çok güzel organize etmişler. Aa, asillerimiz kusursuz. Asillerimiz kusursuz. Asillerimize laf yok. Aa, alt birim ekiplerimizin yaptığı şakalar bir tık dalgalı. Yani bu sefer güldürme diye gittik biraz.
Evet evet.
Canları sağ olsun olur öyle şeyler. İlk defa topluluğa konuşuyorlar belki de. Aa, sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Tiyatroyla kalın. Aa, ben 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 veda ediyorum arkadaşlar.
Ne? Sen Kenan mısın oğlum?
Bu saatten sonra beni göremezsiniz.
Bay bay.
Bay bay.
Nasıl göremiyoruz ya seni?
Ben e, intihar edeceğim.
Ha okey tamam.
E, Gülse Kaya'yla birlikte inşallah tek vakitte İstanbul'dan İzmit'e bir tren yolculuğu gerçekleştireceğiz. Sonra
Ee, kend... Ne içtin kanka? Nasıl bir sigara içtin ama?
kendisi dişi Atatürk.
Ee, kendisi bugün bugün bugün,
Ya- ya- ya, konuşuyorum, ben- ben-
bugün bizim fotoğraflarımızı çekti.
Alt yazı eklersin.
Ee, geçen sene de çekmişti. İnşallah sen güzel fotoğrafları yakalamışsındır. Çünkü güzel çıkayım diye deri ceketle durdum orada.
Suzan Gülse Kaya kulüpteki üye olmayıp fahri üye olan tek kişi. Kendisi gerçekten Koit'in en ünlü simgelerinden biridir benim gözümde.
Aynen. Ben konuşurken benim çektim o önemli.
Bir ikondur Suzan Gülse Kaya.
Çünkü geçen sene sosyal aktivite alt biriminde şöyle fotoğrafım vardı.
Saygılar. Kamera onayladı beni.
Bu sene başkan yazdı ya orada.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba hiç beklemiyordum.
Neye kaydoldun?
Neye kay- Daha hiçbir şeye kaydolmadım.
Tamam standa kaydol.
Teknik düşünüyorum.
Bir de tekneye kaydol. Bir de makyaj kostüme gel.
Sadece teknik düşünüyorum.
Öyle mi? İyi okey tamam.
Evet maalesef. Vakit.
Ha okey tamam. Merhaba. Neye kaydoldunuz?
Dört. Merhaba. Dört tane. Ben neye kaydoldum?
Nelere? Neler?
Makyaj, stand, ilk standa kaybol, kaydoldum. İnşallah oraya girerim.
Çok güzel. Sosyal aktivite, sosyal sorumluluk mu?
Evet. Bilmiyorum. Sosyal sorumluluk şey.
Okey.
Zeren vardı Zeren.
Ha tamam çok güzel.
Oradayım. Evet o kadar.
Burası çok ters. Bir saniye. Çok kalabalık buralar. Serra ölecek gibi. Se Enes'in üstüne atlamam lazım mesela.
Ne?
Üstünden atlayacağım. Atlayamadım okey.
Şunu tek elini sallamayacak o kadar Erdoğan'dım ki.
Oğlum çıkartmayın. Şunu olmasın.
O kadar Erdoğan'dım. Abi Kaya'yla birlikte uyuyoruz.
Sünnet mi?
Ben e, biz depoda kalıyoruz. Ev arkadaşı arıyoruz kendimize.
Oğlum bir şey diyeceğim. Siz nasıl sünnet yapıyorsunuz?
Düzenli insanlar lütfen bize ulaşsın.
Kayıp diyor anne ben depodayım.
Taha Berkay'a çok dağınık. Şikayetçiyim. Başka ev arkadaşı arıyorum.
Tamamdır.
Esin'i burada konuşurken izledin mi?
Hayır.
İnsanları uyarırken. Ee, Erdoğan'ın one minute çıkışını koyarsınız. Aynı şöyle oldu hani. Arkadaşlar bekleyin, bekleyin. Kimse konuşmuyor şu an. Kendinize gelin. Aynılar, aynılar. Hiçbir fark görmüyorum gerçekten.
Tam yeter. Ne Ataberk?
Merhabalar efendim.
Nasılsın?
İyi çok şükür. Siz nasılsınız?
Merhaba.
Tam en çok keman çalan sensin.
Ben istiyorum. Ben istiyorum. Gel şunun önüne.
Aa bize fotoğraf bir dakika.
Bir de şey demem lazım. Gel buraya. Ee, evet arkadaşlar, öncelikle e, ben Kocaeli Üniversitesi Atatürkçü Düşünce Kulübü'nün yönetiminden olarak geldim. Ama neden geldim? Atamın bir sözü vardır, sanatsız bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur diye. Burada e, Kocaeli Üniversitesi Tiyatro Kulübü'ndeki arkadaşlarıma ve e, üye olarak gelen dostlarıma teşekkür ediyorum. Çünkü bu arada ben bunun provasını yaptım kafamda. E, böyle söyleneceğini, böyle çekileceğini biliyordum. Dur artık. E, çünkü dur dedim.
Alo, alo.
Alo, alo. E, çünkü e, malum Türkiye'mizde sanata ve ya bir sus amına koyayım.
Tamam yeter ama.
Malum Türkiye'mizde sanata ve sanatçıya değer verilmiyorken buradaki arkadaşlarımın sanatın daima var olduğunu ve var olacağını gösterdikleri için e, teşekkür etmek istiyorum. E, au! Evet, oldu.
Anlat.
Ne anlatayım?
Anlat bir şey anlat.
Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.
E, Türkiye yalnızca Mustafa Kemal Atatürk'ündür. Ah.
Ee, evet arkadaşlar ben başkan. Bu. Suzan Gülse Kaya.
Korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Gülse.
Ee, eşya bizim belgeleri silersiniz. Ahmet abi ararsın bir kontrol eder öyle gidersiniz olur mu?
Hadi bay tamam kapat bizi fotoğrafı çekin.
Like sen Aleyna ile müziği ayarlarken bir anda İstiklal Marşı girişi oldu ya. Telefonu fırlattım ayağa kalktım aynen.
Pardon. Ben de mi çıkıyorum şu an?
Evet.
Merhaba.
Ay çok yanlış çekiyorsun.
Sıkı takipçinim Gülse'nin privinden.
Ya teşekkür ederim.
Evet. Ha.
Gülse'nin de TikTok'u çok okey.
Aynen.
Güzel.
Koli devir videosu çekelim ama. Aynen onu ya- Berat gelsin. Berat'ım olsa yapacağım da.
Berkay Çam nasıl dedim.
Bak bu ben.
Bu da ben. Şuradaki Berat yok. Aa!
Allah'tan Beratcan Çam dedi. ha.
Berkay Çam dedim. Berat Çam mı dedim?
Hiçbir yerde yokum. Yeterli.
Hadi ben de
Sefa. dur, dur.
Ne?
Kanka mühendisler günü kutlu olsun.
Teşekkür ederim kardeşim. Senin de, senin de kutlu olsun.
Sağ ol kanka.
İnşallah bitirebilirsek ve mühendis olursak gerçekten kutlarız.
Ee, eski teknik. Duygulandın mı? Asla.
Yani özlemişiz bir tık ama çok da değil.
Ha.
Ee, güzel ortam. Ya sahnede olmamak beni bir tık üzdü. O kadar şey yaptıktan sonra bir hani şöyle bir şurada bir turlayıp inebilirdim. O kadar şeyin üstüne. Ee, onun harici bir şey yok. Mutluyuz, gururluyuz. Arkadaşlarımızı burada görmekten. Başka da bir şey demiyorum.
Çok iyi.
Bu kadar.
Kanka.
Merhaba. Neye kaydoldunuz?
Hepsine.
Gerçekten mi? Harikasın.
Yar- yarısını yalan söyledim o ayrı. Ee, Katılacağım diye söyledim.
Ne yalan?
Katılmadım.
Aa, standa katıldın mı?
Standa katılmadım. Katılacağım. Katılacağım.
Çabuk. Çabuk hemen. Merhaba.
Merhaba.
Neye kaydoldunuz?
Grafiğe kaydoldum, festival oldum, üçüncüyü unuttum. Ama makyajdı, makyaja kaydoldum. O şekilde.
Çok güzel. Merhaba. Siz neye kaydoldunuz?
Merhaba. Hepsine.
Harika. Sana sordum.
Hepsine.
Hepsine kaydoldu.
Hepsi.
Harika. Çok iyi. Salımalı. Merhaba. Dur. Siz neye kaydoldunuz?
Evet her şeye.
Harika.
Saat 6'da eğitim var.
Sen neye kaydoldun?
Ben, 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 ben korkma.
İstiklal Marşı korkmasın.
Bilmiyorum ki ben de böyle kaydoldum gel dediler.
Bunları YouTube kanalında yayınlayacak mısınız? Yorum atarım artık alta.
Sosyal etkinlik. Sosyal etkinlik. Katıldınız mı?
Like yine Gülsü Alevi olduğum için beni işaretledi.
Kıza, kıza işaret
Ya Burcu niye buraya
O kadar iyi tanıtmışız. Kağıdın başında durmuyoruz. Yanında oturduk hiçbir şey anlatmadık.
Çünkü
Bak, bak kağıda getireyim sayalım mı? Bak. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bas lan. Bak. 21 kişi burada var. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 39 kişi bizimkiler.
O teknik şeyle, teknik birileri de 30'du.
Kirayı kim hatırlar bilemem.
Herkes. Maymun sesleri geliyor. Oha! Yerden maymun sesleri geliyor.
Kısa film Bana mı soruyor?
Merhaba Sevde, bir şey katıldın mı? Festival dışında.
Ona da katılmadım.
Aa, hiçbir yere katılmadın mı?
Hayır ben hiçbir şeye katılmadım.
Neden?
Tek olduğum yer doğaçlama.
Sadece doğaçlamacısın sen.
Evet. Tek oradayım.
Sadece doğaçlama, just doğaçlama. Aynen. Sen niye katıldın?
Benim önüme ne kağıt uzattılar imza aldım. Banka şifremi de almış olabilirler.
Stand daha fazla. Stand daha fazla. Stand 39 kere.
Merhaba bu video vloguna mı gidecek? Merhaba.
Bunu bu her yerde var. Bu benim çocuğum.
Suzan Gülsekaya, hayır Gülsekaya, Gülsekaya Sayman para işleriyle ilgileniyor. Ucube'nin biri gene soru sordu. Sıkıntı yok ama çok güzel.
Aynen. Sorulması kötüydü bu arada.
O sıkıntı yok.
Kasanın konumu nerede acaba?
Benim cebimde kardeşim başka soru.
Kim nerede?
Kasa.
Ee, alnımdaki öpücüğü silmek durumunda kaldım. Alnım kıpkırmızı kaldı. Yeter artık Aleviyim diye beni işaretleme.
İmza attı üstüne, üstüne imza attı ya.
Yeter yani.
Üstüne imza attım ya.
Biz çıkabiliyor muyuz şu an?
Bitti mi?
Aynen.
Bir dakika bizimki.
Bir altı ismini. Telefonu var fotoğraf çekmem lazım. Dilara Yağan ve Beniko.
Suzan Gülse Kaya. Kaya.
Kaya. Ee, Gülsen'in e, adımı söylerken Kaya demesini bekledim ama Yılmaz dedi. Yılmaz soyadım değil, Kaya soyadım.
Ben de şey hani Kaya mı desem Yılmaz mı dersem derken. Suzan. Ben Suzan. Böyle oldu. Çok güzeldi. Senin yatağında uyudum.
Rahat mıydı?
Çok rahat.
Gülse Kaya ve çocukları.
Ondan büyük.
Yapayalnız kaldım bu kalabalık ortasında. Başına buyruk bir imkansız.
Sız aşk.
Gülşe. Başına buyruk bir imkansız.
Çok yoruldum. Yoruldum.
O kimin outfit'i? Sende kalıyor.
Çek çek.
Merhabalar.
Tokuştur. Bize de paşa.
Nereye?
Bize de faşist.
Kanka biz kendimiz takılırdık. Okey. Ee, selamlar. Bugün kurulumuzu tamamladık. Bir türlü çekinemedik biz.
Maalesef.
Maalesef.
Yine bir e, Musa Kaya'nın vlogunda mıyız?
Bir, büyük ihtimal koyar diye düşünüyorum. Ee, şöyle.
Fit check yapalım. Berkay evet. Berkay damat olarak geldi.
İnşallah gelini bulacağım arkadaşlar.
Elinde kocaman bir kalp vardı. Onu bulacak verecekti birine ama.
Ben kadın, kızlardan birine.